Aaahh, Belinda, Netflix'te yayınlanan iki bin yirmi üç yapımı bir Türk filmidir. Film, Atıf Yılmaz'ın yönettiği ve Müjde Ar'ın başrolünü oynadığı bin dokuz yüz seksen altı yapımı aynı isimli filmin uyarlamasıdır. Filmde, bir şampuan reklamı çekiminde kendini gizemli bir şekilde bambaşka bir hayatın içinde bulan ünlü oyuncu Dilara'nın Neslihan Atagül doğulu kendi kimliğini geri kazanmak için bu hayatı mükemmel oynaması anlatılır. Filmde Dilara'ya Serkan Çayoğlu, Necip Memili, Beril Pozam, Efe Tuncer, Gamze Karaduman, Sacide Taşaner, Kamil Güler ve Anıl Çelik gibi oyuncular eşlik eder. Film, Yeşilçam'ın klasiklerinden biri olan Aaahh Belinda'nın modern bir yorumu olarak izleyicilerin karşısına çıkar. Filmde dikkat çeken sahnelerden biri, Dilara'nın reklam çekimi sırasında kendini birden başka bir evde ve başka bir kocayla bulduğu sahnedir. Bu sahnede Dilara'nın şaşkınlığı ve panik hali çok gerçekçi bir şekilde yansıtılır. Dilara, kendisine yabancı olan bu adamla nasıl başa çıkacağını bilemezken, izleyici de onunla birlikte merak içinde kalır. Bir diğer ilginç sahne ise, Dilara'nın yeni hayatındaki kocasıyla gittiği bir partide karşılaştığı eski sevgilisiyle olan diyalogudur. Bu sahnede Dilara'nın eski sevgilisiyle olan geçmişi ve aralarındaki gerilim ortaya çıkar. Dilara, hem eski sevgilisine hem de kocasına karşı nasıl davranacağını bilemezken, izleyici de onun duygusal karmaşasını hisseder. Filmde en etkileyici sahne ise, Dilara'nın kendi hayatına geri dönmek için yaptığı son reklam çekimidir. Bu sahnede Dilara'nın yeni hayatına alıştığı ve oradaki insanlara bağlandığı görülür. Dilara, hem kendi kimliğini hem de yeni hayatını kaybetmekten korkarken, izleyici de onunla birlikte duygulanır. Bu sahne, filmdeki en dramatik ve en güzel sahnedir. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.